Kardeşlerim, bugün mahallemiz için çok tarihi bir gün. Hem Gazanfer Nevizade'nin hatırasına saygı olarak yaptırdığımız büstü açıyoruz, hem de mahallemizin birinci geleneksel şiir yarışmasını yapıyoruz. Şimdi şiiri olan herkesi kürsüye davet ediyorum.
Bir güle aşık oldum. Çok sevdim onu. Onu özledim. Seni seviyorum gülüm. Meleğim benim.
Attım kalbine oltayı, taktım ucuna. Solucan yarim. Vurdum zalime baltayı. Güneşte kalma solucan yarim.
Hayati Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili mahallelim, şiirleri dinlediniz. Birazdan en çok beğendiğinizi birinci seçeceksiniz. Ama şimdi şiiri olan yoksa büstümüzü açalım.
Yazdın mı?
Elimle koymuş gibi buldum hiç sevilmemişliğini. Ben sevdanın polisi, sen kalbimin hırsızı.
Merhum Gazanfer Nevizade'ye saygıyla.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?